Gençler başarılar. ABCD konveks dörtgeninde köşegenlerin çizilmesiyle oluşan açı dağılımından alfa açısının kaç derece olduğunu bulmaya çalışacağız. Köşegenlerin çizilmesiyle alfalar işte 1 alfa, 2 alfa, 3 alfa, 4 alfa diye verilmiş. AB DC'ye eşit iken alfa açısının kaç derece olduğunu kurmaya çalışacağız. İç bölgede yazabileceğimiz açıları yazmaya çalışalım. ADE üçgeninde çalışıyoruz. Burada 3 alfa ve 1 alfanın toplamından buraya 4 alfa gelir. BEC üçgeninde çalışıyoruz. B'de 2 alfa var. C'deki parça açılardan birisiyle 2 alfanın toplamı 4 alfa yapacağından dolayı o halde burası 2 alfa olacaktır. 4 alfanın parçalarından birisi 2 alfa ise diğeri de 2 alfa olacaktır. Bu kez şu taradığım üçgene dikkat çekmek istiyorum. Bu üçgende yani DBC üçgeninde iki iç açının toplamı 6 alfa yapacaktır. 6 alfayı D'nin dışına yazdığımız takdirde orada dış açıortayın varlığı gözükecektir. Dolayısıyla burada dış açıyı yazabilmek için CD doğru parçasını dışa uzatıyorum. Sebep buradaki oluşan özel açı dağılımı görebilmek için. Burası 3 alfa olmuştur. O halde görselde BDC üçgeninde artık <clears throat> CA iç açıortay, DA da dış açıortay olmuştur. Dolayısıyla bu A noktası dış merkez olmuştur. Dış merkez yani açıortaylar noktadaştır. Dilimizden anlamayanlar için onu renklendirmek istiyorum. Dolayısıyla şu yeşille çizmiş olduğum ışının özel bir konumu var, görevi var. Bu bir iç açıortay. Aynı şekilde maviyle çizmeye çalıştığım şu DA'nın da bir görevi var. Bu da artık dış açıortay olmuştur. Yine kırmızıyla çizmeye çalıştığım BA da artık dış açıortay olmuştur. Peki buradan şimdi açı dağılımına yine devam edecek olursam şurada dış açıyı gösterebilmek için CB'yi biraz dışarı taşırmak istiyorum. Evet. Şuradaki açılar artık birbirine eşit açılar olmuş oldu. Peki buradan şimdi neler görebiliriz? İçeride ek cisimlerle özel üçgenler kurabiliriz yine. Burada ADC üçgeninde çalışacak olursak taban açılar 1'e 2 oranında verilmiş. Burada bir çizim yaparak özel konumlara ulaşabiliriz. D noktasından 3 alfayı 1 alfa 2 alfa olacak şekilde parçalamak istiyorum. Yani şurada bir ikizkenar üçgen kurmak istiyorum. Eş kenarları yine renklendirmeye çalışıyorum.
Pembeyle çizmeye çalıştığım şu kırmızılar artık hep eşit olacaktır. Bunlar eşit uzunluklar. Bunları sembolle göstermeye çalışıyorum. Yine açı dağılımına devam edecek olur isek özel üçgenleri, ikizkenar üçgenleri görmek zor olmayacaktır. Şurayı alfa diye tasarladık. Burası 2 alfa oldu. O halde burası iki iç açının toplamından burası da 2 alfa oldu. Buraya bir isim verecek olursak buraya diyelim ki K noktası diyelim. A, D, K ikizkenar üçgeni kurduk. Bu şartlarda K, D, C de ikizkenar üçgen oldu. Aslında B, C, D, K bir ikizkenar yamuk oldu. O halde ikizkenar yamukta artık yan kenarlar aynı renkle renklendirildiğinde demek ki biz B'yi K'ya birleştirecek olur isek, bunu biraz daha uygun kalınlıkta çizmeye çalışıyorum. B'yi K'ya birleştirecek olur isek bu da ikizkenar yamuğun işte eş kenarlarıdır. O halde buraya da tik koymak zorundayım ben. Buradan artık sorunun cevabı gelmiştir. Açı dağılımına devam edecek olur isem şurası artık BAK üçgeninden burası 60 derece olmuştur. Burası 60 derece olmuştur. Şuralarda 60 derece görebiliyoruz. Burada KD ile artık BC'nin paralelliğini sembolle gösterirsem dilimizden anlamayanlar daha rahat anlayacaklardır. Yani burada ikizkenar yamuğun varlığını sembollerle öne çıkartırsak şurası da artık 2 alfa olacaktır. Açı dağılımından burası ters açılardan dolayı 4 alfa olmuştur. Rahatlıkla işte biz örneğin BEK üçgeninde açıları sayarsak 2 alfa ile 4 alfanın toplamı 60 derece olmuştur. Buradan alfanın ölçüsü 10 derece olarak gelir. Gençler sizler de başka çizimler, çözümler kurabilirsiniz. Aslında bu soru ilk bakışta Langley'in varlığını hatırlatıyor. Çözenlere, çizenlere. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize başarılar dilerim.